Selam, ben Siyah Zetsu. Boruto bölüm inceleme serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Ve en son yayınlanan 218. bölümü önce inceliyor, daha sonra da eleştirip puan veriyor olacağım. Ayrıca yorumlarda Kurama'nın hatırasına cenaze töreni düzenliyorum. Eğer katılmak isterseniz sabitlediğim yorumun altına Kurama için F yazabilirsiniz. İyi seyirler. Şimdi bu bölüm diğerlerinden bariz farklıydı. Hani hem tarz olarak hem kalite olarak hem de benim vereceğim not olarak. Örneğin tarz olarak diğer bölümlerde senaryo hızlı ve akıcı geçiyordu. Ardı ardına birçok sahne ve bir bölümde neredeyse bir veya ikiye yakın manga cildi işleniyordu. Bu bölümde ise senaryo anlatımı olarak daha yavaş ilerlediğimizi söyleyebilirim. O yüzden bu incelemede biraz kısa olacaktır diye düşünüyorum. Ama yine de bölümü çok özel yapan bir nokta var ki gerçekten bu bölümün mangasından bile daha iyiydi diyebilirim. Zaten oralara da geleceğim. Şimdilik bölümden devam edelim. Bölüm yine Sasuke ve Momoshiki dövüşündeki teknikler, dövüş koreografisi gibi genel olarak mangayla çok benzerlik taşıyordu ve fazla anime kanon sayılabilecek eklentiler yoktu. Size geçen videoda söylediğim gibi Kawaki Ishiki'nin karşısına dümdüz bir şekilde çıkmadı. Gölge kopya tekniğini kullandı ve ben zaten biliyordum ama <laughs> spoiler olmasın diye söylememiştim. Siz de sağ olun yorumlarda bayağı yardırmışsınız. Ardından Kawaki ile Ishiki arasında bir konuşma geçiyor ve Kawaki ona 7. Hokage'siz bir dünya benim için değersiz diyor. Artık bu diyalogdan da anlayacağımız gibi Kawaki'nin hayatta tutunduğu ve değer verdiği tek kişi Naruto. Ayrıca Boruto'yu da kardeş gibi görüyor. Dolayısıyla ilk bölüm, ilk sahnedeki seni de 7. Hokage'nin yanına göndereceğim diyaloğundaki bahsettiği yerin öbür dünya değil, başka bir boyut olduğu kısmını anlattığım teori kesinleşti. Hatta en son çıkan 62. manga cildinde zaten kesinleşmişti ama ben sadece animeyi izleyenler için burada tekrar anlatmak istedim. Şimdi şurada özellikle göstermek istediğim bir nokta var. Ishiki'nin şu çizimine bakın. Önceki bölümlerde de temizdi ama mantıksal hataları vardı. Daha doğrusu özensizdi. Bu çizimde ise bakın ne kadar özenli ve güzel çizilmiş. Boynuzundaki kabartılar falan özenilmiş yani. Gayet net ve belli oluyor. Eleştirdiğim kısımda çizimdeki özensizlikti zaten. Bunu da açıklamak istedim çünkü birçoğunuz iyi ve kötü çizim arasındaki farkı bilmediğinden önceki videolarda beni hafiften linçlemiştiniz. İşte bazılarınız çok biliyorsan geçsen yap falan yazıyordu. Eleştirdiğim nokta tam olarak bu.
Kaldığımız yerden devam edersek de bölümdeki en önemli iki olaydan birisi gerçekleşiyor. Sasuke'nin Rinnegan'ı yok ediliyor. Görüntüyü mangada görmek zaten tüyleri ürperticiydi. Animede animasyonunu izleyince daha da ilginç oldu. İzlerken ooo falan oldum resmen. Ve Boruto'nun vücudunu alan Momoshiki sahneye çıkıyor. Momoshiki, Ishiki'yi yeneceğinizi hiç düşünmemiştim diyor. Bir nebze Ishiki'nin klan hiyerarşisinde kendisinden üstün olduğunu kabul ediyor denebilir. Çünkü karşısındaki kişiler zaten kendisini yenmiş kişiler. Ve kendisini yenen kişiler Ishiki'yi yenemez anlamına geliyor. Dolayısıyla Ishiki'nin Momoshiki'den güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra da Sasuke Reis meydana geri dönüyor. Sasuke açıkçası kendini bir daha sevdirdi bana. Daha az önce gözüne kunai sokularak Rinnegan'ını kaybetti. Hem fiziksel olarak yara bere içinde hem de güç olarak önemli bir düşüş yaşadı. Ama yine de hemencecik aksiyona katılıyor. Yetmezmiş gibi hiç yas tutmadan direkt olarak rakibi analiz etmeye de devam ediyor. Daha sonra da dahiyane bir planla Boruto'yu uyandırmanın bir yolunu buluyor. Zaten zeki olduğunu biliyoruz ama bu kadar soğukkanlı ve profesyonel oluşu çok etkileyiciydi bence. Ayrıca geçen bölümlerde sadece dayak yemesi biraz üzse de bu son bölümde yaptıklarıyla ki yine çok bir iş başarmadı ama en azından 5-10 saniyede olsa ekranda görebilmek iyi hissettirdi diyebilirim. Ve ardından üzerine gelen Momoshiki'den kurtulmak için Kawaki, intihar saldırısı yapıp kendisini yakmaya kalkınca Jutsu'yu hemen Momoshiki Boruto'yu istemeden uyandırıyor ve Sasuke'nin planı tutuyor falan filan. Şimdi burayı hızlı geçtim çünkü bölümün en güzel yerine, hatta bu bölümü diğer bölümlerden ayıran yerine hızlıca gelmek istiyordum. Kurama'ya veda ettiğimiz an. Kurama'nın vedası gerçekten çok üzücü oldu. Ama bir yandan da tatmin oldum diyebilirim. E şimdi diyeceksiniz ölen öldü. Kardeş daha neyine tatmin oldun? Aylar önce mangasında burayı okuduğumda o kadar özensiz ve senaryo akışını bölmemek için hızlıca geçilmişti ki Kurama ile Naruto arasındaki son konuşma neredeyse çok kısa ve birkaç sayfadan oluşuyordu. Tabi daha önce de dediğim gibi bu tarz konuları animede daha detaylı anlatıp mangada sadece üstünden geçerek ana senaryoya devam etmek zorundalar. Ancak yine de bu kadar önemli bir olayı o kadar kısa anlattıklarını görünce animede bu kadar tatmin edici ve uzun bir son yapacaklarına dair şüphelerim vardı. Hatta şöyle bir diyalog vardı. Naruto Kurama'ya sen benim annemi babamı öldürdün falan diye sanki yanlışlıkla suçlarcasına bir veda konuşmasına giriyordu. Yani böyle bir noktada en beyinsiz kişi bile böyle bir cümleyle veda etmezdi sanırım. O yüzden olacak ki bunu çok saçma bulup animede böyle bir diyalog yazmamışlar bile. Zaten mangadan farklı olan kısımlar da burasıydı ama tam anlamıyla tatmin oldum diyebilirim.
İyi ki de yapmışlar. Aralarındaki konuşmanın uzun olması, Naruto'nun Kurama'ya kardeşim gibiydin demesi, birbirlerine değerli olduklarını hissettirmeleri ve Kurama'nın gözünden Naruto'nun çocukluktan yetişkinliğe tüm evrelerini görmemiz, ardından da beraber oldukları en önemli sahnelerin yansıtıldığı geriye dönüş kısımları ve bitişe doğru da Naruto'nun Kurama'ya yetişmeye çalışması, ses tonu ve gözlerindeki duygu yüklü bakışlar, çizimler, atmosfer falan efsane güzeldi. Yani gerçekten sevdiğiniz birine veda ederken ne söyleyeceksiniz? O şeylerin çoğunu burada gördük ve tam da bu yüzden tatmin ediciydi diyorum. Mangada sanki Pain saldırısında sıradan bir Chunin ölmüş de senaryoda hemencecik geçip gitmişler gibi muamele yapıldı biraz. Yani Chocho ölse ona bile daha uzun sahne falan yazarlardı. Bu Kurama'nın vedasından sonra da birçok kişi bana aynı soruyu sormaya başladı. Sence Kurama'yı tekrar görür müyüz? Sorunun sorulma sebebi de şu, Biju'lar saf çakradan oluştukları için öldükten belli bir süre sonra tekrar geri canlanabiliyorlar. Cevabıma gelecek olursam, ben Kurama'yı tekrar göreceğimizi düşünmüyorum ne yazık ki. Evet, Biju'lar geri dönüyor ancak bu durum farklı. Kurama fiziksel olarak öldürülmedi. Yani fiziksel olarak yok oldu ama Biju'yu tekrar canlandıran o saf çakra halini tamamen tüketti. O yüzden geri dönmemesi gerekiyor. Ama şöyle bir şey olabilir. Eğer yazar bizi mutlu etmek isterse belki serinin bitmesine 1-2 cilt kala bir şekilde tıpkı Groot gibi küçük bir Kurama veya kişiliği olmayan başka bir dokuz kuyruklu tilki görebiliriz. Ama bu da ne kadar tatmin ederdi bilmem. Ayrıca daha önce de dediğim gibi seri her bölüm karanlığa gideceği için bu ihtimal %1 falan olurdu. Konuyu dağıtmadan bölüme puan verecek olursam, yavaş ama etkili senaryo işleyişi, ortalamanın bir tık üstü çizim ve animasyon, aşırı doğru ve güzel yansıtılmış duygusal anime kanon kısımlar ve en önemlisi Kurama'nın anısı da işin içine girince Siyah Zetsu'nun bu bölüme puanı 10 üzerinden 9. Ayrıca şöyle bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Kurama, Naruto serisinin başından sonuna kadar çekilmesinin en büyük sebeplerinden birisi ve aslında senaryonun ana karakterlerinden biriydi. Senaryo her zaman içine şeytan tilki hapsedilmiş, bu yüzden herkes tarafından dışlanan bir çocuğun hayallerine ulaşma sürecini ve bu esnada yaşanan olayları anlatıyordu. Yani Kurama, Naruto'nun başlama sebebi ve başlangıcı olduğu için direkt olarak Naruto senaryosunun kendisini temsil ediyordu ve ölmesiyle birlikte artık Naruto'nun bittiği, tamamen Boruto'nun ana karakter olduğu bir sürece başladığımızı söyleyebilirim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten hoşunuza gitmiş ve eğlenmişsiniz demektir. O yüzden bir beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilir ve daha fazla böyle içerikten haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Yani abone de olun işte, sevdiyseniz niye olmayasınız ki? Görüşmek üzere.